Gaziler Günü Çaycuma ilçesinde de törenlerle kutlandı. Törene Çaycuma Kaymakamı Hasan Yaman, CHP Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk, Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen, Çaycuma Askerlik Şube Başkanı Üsteğmen Mustafa Özuğur, siyasi parti temsilcileri ve gaziler katıldı. Atatürk anıtına çileklerin konulmasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Konuşma yapan Gündoğdu Gazisi Çaycumalı Bedri Aytepe şöyle dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Eylül 1921 günü 153 sayılı kanun ile Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanının verilmesini 91. yıldönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz.
Çaycuma Askerlik Şube Başkanı Üsteğmen Mustafa Özoğur ise yaptığı konuşmada şu duygu ve düşüncelere yer verdi.
19 Eylül Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e 19 Eylül 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanının verildiği gündür. İşte bugünü biz gazilerimize minnet borcu olarak törenlerle yurdumuzda bu sene 11.sini kutlamaktayız.
Günün anlamını anlatan şiirler okunmasının ardından Çaycuma Askerlik Şubesi'nin önünde protokole ve gazilere ikramlarda bulunuldu.
Yana haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik.
Yarasını bulmalıyız çareyi. Vatan, millet için çarpar yüreği, o çarpan yüreğe kurban olayım. Gazimiz kaybetmiş şahin gözünü, barut yakmış ak alnını, yüzünü.
1951 yılında gittiniz değil mi?
Evet. Oraya gittiğim zaman orada gönderdiler. Başarıları gönderdiler.
Oraya gönderdiler.